Baba Kız kanalına hoş geldiniz.
Baba Kız kanalına hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar yepyeni bir oyun oynayacağız. A Juggler's Tale. Yani bir hikaye, bir masal oynayacağız. Bakalım beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Yorumlara yazın. Kısaca oynayacağız. Eğer beğenirseniz devamını çekeriz. Şimdi oyuna geçelim. New game. Yeni bir oyuna başlıyoruz. Bakın çok güzel bir tane kız koşuyor esnasında, görüyor musun? Acaba kız nereye koşuyor? Bak hop zıpladı derken.
Ladies and gentlemen, come in, come in.
Aa, durun ben bunu açayım. Gelin gelin diyor.
In the mood for a story, are we?
Şimdi bu çamurlu bir hikayemizde size Ari diye bir kahramandan bahsedeceğiz.
Our hero is no normal hero.
Ama öyle bildiğiniz kahramanlardan değil.
Not even a hero at all, but a wee little heroine.
Çok farklı bir kahraman.
Fully unremarkable. I know, you know it sounds absurd.
Evet biliyorum birazcık tuhaf gelebilir.
She lived in a quaint little village like,
Küçücük bir köyde yaşıyor. İsmi sanki neydi onun daha önce ismi?
what's the name of this place again? Ah, no matter.
Bak, aman önemli değil diyor.
Even the meekest of slums harbors a wealth of stories.
Bütün hikayeleri burada mı?
Just listen to them.
Sadece dinleyin.
You're like little laboratories.
Bak birazcık ufak laboratuvarlı gibi. Şimdi bakalım nasıl gidiyor karakterimiz. Aa Ela.
Ha,
Masal hikayesi çok güzel. O masalın hikayesindeki bir kukla kızı oynuyoruz.
ne yapacağız burada?
Sanki siz de masalı izleyin.
Ha,
Ufak kız ormanda yürüyüşe çıkmış, koşuya çıkmış. Aa bakın şehir var. Hop zıplıyoruz. İnekler var.
A little circus was in the region, traveling their route, wooing housewives and handymen wherever they were about.
Aa küçük bir tane şey gelmiş. Sirk gelmiş. Etrafı dolaşırmış. Sonra da neresini görürlerse hemen gelirlermiş.
And from among all these passers-by, Abby, would you like to say hi?
Sirk burada. Bak burada. Merhaba demek ister misin Ebi? Demiş. Sirk yok. Sirkin malzemeleri bunlar bak. Görüyor musun? Şu kutular var ya. Onun hepsi şey. Merhaba. Nasıl yapacağız biz? Ay. Aa, merhaba. Biz CTRL'ye basarsak diyor. Ha ittiririz. Ya küçücük kıza niye çalıştırıyorsunuz bunu ya böyle? İttirdik. Ha, buradan çıkabilmek için. Gördün mü Ela?
Evet.
O.
O kız nasıl düştü? Aynı kedi dört ayaklarda düştü.
Değil mi? Yalnız bütün sirklerin Ela böyle çadırları olur. Bu çadırlardan insanlar orada yaşar, eşyalar olur. Onu çok büyük bir çadır. Bu arada eskiden çok büyük bir çadır kurulur ve şovlar yapılır. İnsanlara gösteriler yaparlar.
Sese bakın çocuklar.
Evet sanki inekler var değil mi?
Ama ata ben.
Aa,
Cama bakacağız burada.
Aa evet. Atlayalım mı sence? Suya düşer miyiz? Ah, kurbağa atladı, gördün mü? Bir yaprak düşüyor burada.
Evet.
Ay! Bir daha yapayım mı?
Yok.
Yapacağım.
Ama düşersin baba.
Vay, düşmedi. Hop. Dedik. Bak sirkin şeyleri.
Come on, Abby.
Hadi gel bakalım hadi.
Show us what you're made of.
Ne yapıldığını gör. Aa bak ipler takılıyor, görüyor musun? Tahtanın ucuna. Çok güzel yapmışlar. CTRL ile al diyor şey. Heh, topu aldık. Ha, böyle ateş edeceğiz.
Topu atacaksın.
Vurur mu?
Not bad.
Vurdu.
Well done, eh?
Kötü değil diyor. Bir daha alalım.
Or do you think Abby's selling you short?
Acaba var mı acaba?
Efendim aşkım?
Var mı acaba?
Acaba var mı bilmiyorum ki. Tak vay vurdu.
Oo! Tamam mı?
Çok güzel. Yok
Abby isn't here by chance, though. No, this isn't a visit. This is her home.
burası diyor şansa diyor yapmadı, gelmedi buraya diyor.
Fortune has deemed her artist extraordinary, though not extraordinary enough to
Burası aslında onun evi diyor.
Onun evinde
command her fair share.
Evi bak burası bu çok büyük bir sirk. Ay!
Ezik galiba.
Evet, Merlan. Aa!
Ölmedi.
Ölmedik yalnız ha.
Ölmedi.
Kurtulup.
The ringleader announces proudly, "Attention, the artist, a meager little girl child who alone shall confront the beast.
Bak sirk. Ha, bu kahraman şeymiş. Bu adam herkes bize baksın. Size ve küçük bir kız. Tek başına bu yaratıktan kurtulabilecek mi?
Abby, my hero.
Ya bize ayıya mı yedirecekler?
I'm afraid I've dropped my cap.
Ne yapacaklar?
To the rescue, can Abby save my scalp?
Hadi bakalım yapabilecek misiniz bunu? Yapabilecek mi diyor. Nasıl yapacağız? Ayı bizi yer mi? Hayır. Nasıl yapacağız? Şu iplere tırmansak olur aslında. Şurada kutu vardı. Evet, kutuyu ittirelim. O iplerin altına kutuyu getirelim hele. Oradan zıplayalım. Diğer ipe, oradan da diğer ipe zıplayalım, olur mu?
Açıklamamı yap.
Ay ya düşersek? Direkt ayının üzerine düşeceğiz. Aa!
After watch you being torn to pieces, I'd rather lend a hand.
Evet. İpimiz var.
Aa, bir defa düşmedi.
O yüzden düşmüyoruz.
Aa, el oynatıyor bizi, oraya düşmemize izin vermiyor.
Aa, oradan bir ev var.
Yoksa düşecektik yani. Hop yakaladık diğer ipi. Güzel. Hop.
Sallama. Oo.
Yok. Başka ip var mı? Yok.
Bak şurada kenarda.
Ah yok. Ah. Bunlar ne, elma?
Şapkayı mı vuracağız? Şapkayı avcı alması lazım dedi. Şapkayı mı vurduk? Vuramadık.
Well done.
Aa, ayı şey yiyor.
Well done. Don't stop now.
Elmayı yiyor.
You almost got it.
O zaman bir dakika şöyle yapalım. Ela. Bak. Elmayı yiyecek o. O elmayı yer. Biz de şapkayı alırız kaçarız.
Hep
Hey! Kaçtık.
Phenomenal, Abby.
Çok güzel abi.
Do tell. The ringleader
Ayı da
Ayı da
praises her.
kukla.
evet.
You've mastered that well.
Çok güzel yaptım bunu diyor.
But the sun is beyond low, the audience beyond cliche.
Şimdi güneş batıyor diyor.
Good night, good people.
İyi geceler herkese. Güzel insanlar.
'Twas the last performance of the day.
Bu son günün son performansıydı. İyi geceler dedi ve bitti. Bakalım oyun bitti mi?
But out of sight from the cheering crowd, Abby's life is not at all proud.
Bitmedi. Ama hayatı böyle çok... Aa,
You had the crowd cheering for more. The ringleader
Kötüymüş.
kötüymüş adam.
praises Abby before locking the door.
Bizi kafesi kapatmış.
Aa, o da kafası kapatmış.
Poor held in a small cage day and night.
Aa! Geceler ve gündüz boyunca hep burada bir şeydeymişiz.
Free only for the moment of a staged fight. At least she's not starving, which often occurs.
Kafesteymişiz.
But oh, how she longs to see the world.
Sadece bize yemek veriyormuş, su veriyormuş. Aa, fareler de var.
Oo, fare.
What's this?
Aa, fare.
Aa, bu ne diyor?
A pair of rats take heed and bring you an apple in your hour of need.
Aa, küçük fareler geldi ve ona elma verdi diyor. Elmayı aldık.
Fare gitti.
Ne yapacağız şimdi? Ayıya mı atalım?
Ayağı nasıl ki o kadar uzak buna?
Buraya atalım, arkada bir şey. Nereye atalım?
Ayak.
Atıyorum.
Sesim
Gitmiyor ki, gitmiyor ki.
buraya at ya.
Atıyorum.
At.
Attım. Ah.
The ringleader storms in, disturbed it seems.
Ah. Ses, bu ne ya diye bağırdı adam, geldi.
What's going on here? He stomps and screams.
Bak. Aldı. Güzel. Demek ki çok gürültü yapar. Aa, anahtar var arkasında. Gördün mü, anahtar var. Çok gürültü yaparsak gidiyor. Aa, gene gel geldiler. Bize elma getirdiler. Biz nasıl çıkacağız buradan? Tamam. Burada bir şeyler var.
Sakın atma bu ya.
Aa! Bir dakika, anahtar var onun arkasında, anahtar alacağız. Anladım ben. Bak bunu almaya gelirken gördün mü? Bak eğilecek. Hop, anahtarı aldık. Gördün mü?
Abby's had enough.
Elimde anahtar, gördün mü?
Has she no place other than
Bak.
<laughs> Gözler
this cage? Off she goes
Sakın.
bakacağım.
into the wide open stage.
Aa, bakma. Bakma, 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 bakma bize. Bakma.
Impertinent?
Nasıl bir
Git.
That means brash.
Git.
Don't tell me you wouldn't make a dash for it.
şimdi nasıl çıkacağız?
Açacağız şimdi şeyi bak.
But carefully,
Tadadadam. Kurtulduk.
Ama
carefully, so as not to make a sound, she slips away from the ringleader's hounds. Poor Urs.
Ayıyı kurtarsak mı?
The bear friend,
evet, güzel.
Ama o da yazık ya.
literally strong as a bear, Abby knows
Ama o da yazık ya. Gel kurtaralım mı?
Ama kırar yoksa gelir.
too well how his captivity feels.
Ama yazık ayıya ya.
Raging beast?
Hayır ya,
Oh,
Bak açıyorum.
yanlış yaparsın.
a trusted friend,
Bize yer mi bizi?
Evet.
also wanting to flee.
Ama hayvanlara yazık böyle olması Ela ya. Ben açıyorum kapısını. Açıyorum, bizi yiyecek mi?
Evet.
Açıyorum, açtım. Yeme bize. Yeme ayı. Aa. Aa.
Bilmiyorum.
Yemedi.
Abby, Abby, don't you see the threats holding you up also hold you back?
Buradan çıkamıyorum. Aa, elini kaldırıyor.
Without the help of friends, and those are very few, your dreams will stay dreams and never come true.
Gördün mü? Bak. Ha. Ha, buradaki şu şeyden dur. İndireceğiz arabayı. Arabayı. Eyvah, gürültü oldu.
Hopefully no one heard that.
Eyvah, gürültü yaptık öyle. Şunu ittirelim. Nasıl ittireceğiz sen? Ay yardım etsene, şunu gönderelim. Ha.
Together, dear Abby.
Hadi ittir, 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 ittir.
You move now.
Gelecek adam, gelecek adam, gelecek adam, gelecek. Çabuk. Çabuk, hop, hop.
Tamam.
Was it worth it?
Eyvah. Haydi.
All this trouble?
Haydi çabuk.
Urs and Abby can continue their story.
Eyvah, çok gürültü yaptık. Ah, geldiler.
The ringleader.
Yakalayacaklar bizi. Ha, ayı.
They must have been found out fast.
Ayı, onlara saldırdı.
My!
Bizi korumak için ayı.
The loyalty of a beast.
Aa.
So often
Aa,
Hadi gidelim.
attributed to
ayı bizi kurtarmak için şey yaptı Ela.
but perhaps a deficiency of the intellect? Apparently, Urs found Abby's cage to be smaller than his own.
Nasıl atlayacağız şimdi oradan?
Ha bak, yukarıdaki bizi tutuyor şey.
Well done, Urs. Though, now she's alone.
Şimdi.
Quick now, Abby.
Çabuk abi.
Quick as you can.
Olabildiğince çabuk kaç.
Neden?
Don't launch in sentiment, follow your plan.
Planına sadık kal ve çabuk hemen git dedi. Ve bitti. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Eğer beğenirseniz lütfen like atın, abone olmayı unutmayın.
This is the story of a little juggling girl.
Devam etmemizi istiyorsanız like bol bol gelirse devamını çekeriz değil mi Ela?
Trapped in her house, she wanted to see the world.
Baksana.
All alone.
Evet. Bakın birçok yerden maceralar bizi bekliyor olacak.
And the world has a
Baba.
Kız kanalı.
lot to offer in the skin of envy.
Hadi görüşmek üzere.